Merhaba arkadaşlar, Bootstrap derslerine devam ediyoruz. Bugün anlatacağım Progress Bar. Div nokta progress diyerek ilk divimizi oluşturalım ve içerisine progress bar isminde bir div daha oluşturmalıyım. Bu bizim temel yapımız. Bunu unutmayın. Progress Bar kullanacağınız yerlerde bu yapıya dikkat edin. Ve role eşittir progress bar area value no, şu anki değer sıfır olsun. Minimum ve maksimum değerlerini de aynı şekilde yazma, yazmam gerekiyor. Minimum değerini sıfır yazdım. Maksimum değerini ise yüz. Tarayıcıda baktığımızda herhangi bir değer yok. Sadece bir çubuk var. Bunu kopyalayalım ve ardından margin top iki piksel diyelim. Özür dilerim, margin top iki diyelim çünkü piksel değeri değişiyor. E, stil değerini verelim. Width yüzde yirmi beş ve şu anki değer yüzde yirmi beş olsun. Bunu tarayıcıda baktığımızda herhangi bir şey olmadı. Bir hatamız var. Hatamız şurada. yirmi beş değil de yüzde yirmi beş olması lazım. Tamam, şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bunu birkaç tane kopyalayabilirim. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz şeklinde üç tane progress bar yapmayı düşünüyorum. elliyi yaptık. İkinci, diğeri yetmiş beş. Bir tane daha kopyalamam lazım. Bu ise yüzde yüz olsun. Değerini yüz yaptım ve tarayıcıda bakalım nasıl görünüyor. Gördüğünüz gibi yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüz. Progress bar oldukça basit. Şu an bir H R tagı atıp aşağı inelim ve bir tanesini kopyalayalım. Şimdi etiket yazmamız lazım. Yani bir isimlendirme tarzında. Değerini şu şekilde gösteriyoruz. Div tag içerisinde yüzde yüz yazarak mevcut durumu kullanıcıya gösterebiliriz. Bunun bir kopyasını daha alayım ve değerini değiştirelim. Aynı şekilde kullanıcıya gösterilen kısmı da değiştirip baktığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, bu kadar basit etiket verme. Şimdi bir H R tag atalım ve bunları kopyalayalım. Bir aşağı indirelim.
Height, yani progress bar'a biz yükseklik tanımlayabiliriz. Değiştirmesek zaten standart varsayılan değeri neyse onu alacak. Örneğin ben değiştirdim ve bir piksel yazdım. Aşağıdakini de stilini, yüksekliğini yirmi piksel yazalım ve tarayıcıda bakalım. Gördüğünüz gibi biri çok ince oldu çünkü bir piksel ve aşağıdaki ise yirmi piksel, oldukça kalın oldu. bir pikseli beş piksel değiştirdim ve görüyorsunuz biraz kalınlığı arttı. Değerlerini değişelim. Örneğin yüzde yüz olmasında o farklı bir değer yazalım ve tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi değer de yükselip azaltılabiliyor. Bunu yaptık. Bundan sonra şunu yapmalıyız. Arka plan nasıl tanımlanır? Bir href tagı atalım. Çünkü her zaman mavi arka plan kullanmak istemeyebiliriz. Bir kopyasını aldım ve background kısmına getirdim. Ve dört tane kopya olarak çoğalttım. Arkadaşlar oldukça basit. B G Success, yeşil bir arka plan. B G Dark, siyah bir arka plan ve B G Warning, turuncu bir arka plan. En sonunda ise B G Primary diyelim ve tarayıcıda bakalım. Gördüğünüz gibi arka plan renkleri bizim tanımladığımız sınıfa göre değişti. Değerlerini değiştirelim. Progress bar kullanmak oldukça basit. Bilmeniz gereken iki şey var. Minimum, maksimum değerleri. Bunu siz tanımlıyorsunuz ve iki tane div kullanacaksınız. İlk div progress, ikincisi progress bar. Bunları bilirseniz bir sıkıntı olmaz. Değerleri değiştirdik, daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken multiple bar. Yani bir tane progress bar içerisinde iki tane değer nasıl gösteririz? Bir kopyasını aldım ve aşağı indirelim. Şimdi stil değerini ben kaldırayım. Şu an kullanmak istemiyorum. Yüzdelik değerini de kaldırdım. Ve içerideki progress bar, dikkat edin. Progress div'i değil. İçerisindeki progress bar olan div'i kopyalıyoruz ve arka planlarını ben değiştireyim. B G Success, B G Danger ve B G Primary olarak kalsın. Yüzdelikleri de değiştireyim.
Tamam. Bunu da yazdık. Aynı şekilde var area value now'u da değiştirmeliyim. Bunları da değiştirdikten sonra tamamdır. Şimdi tarayıcıda baktığımız zaman görüyorsunuz bir progress bar'da üç tane e, sütun oluştu. Bunların değerlerini de gösterebiliriz isterseniz. Tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi değerler de görünmeye başladı. Arkadaşlar e, şimdi yapmamız gereken bir class daha tanımlayacağız. Bu class'ın ismi strip. Yani çizgi çizgi olacak arka plan. Aynı, hiçbir değişiklik yok. Bir sınıf tanımlayacağız sadece. Stil kaldırayım stilleri. Siz isterseniz tasarımınıza uygun stiller kullanabilirsiniz. Progress bar'dan sonra bir sınıf tanımlamam gerekiyor. Progress bar strip şeklinde. Bunu yaptığımız zaman, bunu eklediğimiz zaman Progress bar yatay çizgiler olacak. Daha hoş görünümlü görüyorsunuz. Güzel bir görünüm elde ettik. Bunlar hazır. İsterseniz bugün bir tane daha şey anlatayım. Aslında aklımda yoktu ama Animated, yani animasyonlu progress bar. Bu da default olarak Bootstrap'ta hazır. Stripped olsun, kaldırmayayım. Yapmanız gereken progress bar animated class'ını dahil etmek. Başka yapacağımız bir şey yok. Buna hepsine dahil ettikten sonra sayfamızı bakacağız. Tamam, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde progress bar kullanabiliyoruz.